Harrem, Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'ı sunar.
Doğru yerde miyim? Kayıtta mıyız? Ses kontrol. Tamam mıyız? Başlayalım mı? Tamam.
3, 2, 1.
Ayağınıza sağlık. Tekrar geldiniz. Yorduk sizleri.
Her zaman, ne zaman isterseniz bir telefon kadar yakın.
Allah razı olsun. <laughs> Ya ben kapanamayacak mıyım? Eve gideceğiz ya. Nasıl açalım? Açılış oldu mu burası? İşinizle ilgili donanımını, <laughs> bunun montajını kim yapacak? Çok eğlenceli ya. Dur bir dakika, toparlayamadım. Uykum geldi ya benim biraz. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz orada? Çok mu uzun oldu? Bence yeter çünkü ben çok konuşurum. Bir tane daha bir şey anlatmak istiyorum. Sürem var mı?
1, 2, 3, 4, 5.
Ben biraz heyecanlandım ya. Niye?
Kahve söyleyeyim o zaman.
Vallahi bir kahve alayım ben.
Hemen kahve söyleyeyim.
<laughs> Alışık değilim yani.
Evet. Tamam. Nasıl bir anıydı o diye düşündüm.
Orhan Efendi, Şehzade Orhan bizim kıymetlimiz. Biz sizle işte normal görüşürken siz bana demiştiniz ki yani ben böyle olmaz. Ben seni babamla tanıştırmam lazım. Gittik, tanıştık. Selamünaleyküm, aleykümselam. Biraz muhabbet, sohbet ettik filan. Sonra seni dışarıya gönderdi. Ondan sonra dedi ki tamam oğlum dedi, sen kızım için doğru bir adaysın dedi. Dedi, nasıl anladınız? Ben anlarım dedi. Tamam dedim. Ailene söyle, uygun bir günde gelin dedi. Ya ben o gün tanışmaya geldim. Bu işler dedi ki uzatmaya gelmez. Gerek yok dedi uzatmaya. Öyle de dedi ki öyle şey düğün falan düşünme. Ben Sultan'la evleniyorum. İşte şöyle lazım, böyle lazım. Sonra ben tabii hatırlıyorsan o gün böyle bembeyaz bir suratla çıktım. Sen de diyorsun ki ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bir şey olmadı yani. Çok da böyle durumu da anlatamadım. Seni eve bıraktıktan sonra tekrardan babanın ofisine gittim. Ya dedim ki efendim siz dedim bana böyle söylediniz ama yeni iş yerim iflas etti. Yani şu anda da çok ciddi borçlarım var. Ya bunun için de evlenmek için benim için doğru bir zaman değil. Ama bana derseniz ki kızımla bu saatten sonra görüşmeyeceksin, ben saygı duyarım dedim. Bir şey diyemem. O da dedi ki böyle yani hiç unutmuyorum. Böyle bir büyük bir saksı vardı ofiste, ağaç. Elinde böyle bir bastonu aldı. Dedi ki bu kara topraktan can yaratan bir Allah var. Hepimiz topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Senin borç olarak düşündüğün, sıkıntı olarak gördüğün Allah için bir hiçtir. Sen Allah'ın emrini yerine getirmek için bir adım at, gerisini ona bırak dedi. Böyle paraydı, puldu, bilmem neydi. Bunları dedi ki dert etme. Siz dedi ki doğru bir eşsiniz. Evladım dedi, Benim kızım seninle beraber bu ömrün cefasını çekecek. Sonra sefasını birlikte süreceksiniz dedi. Bir tas çorba kadar para kazanamaz mısın dedi bana. Ya ben de kazanırım dedim yani. Tamam o zaman git dedi. Gittim eve geldim. Bizimkilere durumu anlattım. Tabii babam o zaman bana bayağı çıkışmıştı yani. Hani sen nasıl böyle bir şeye cesaret ediyorsun? Bu durumdayken nasıl olacak falan. Sonra babama da anlattım. Yani böyle böyle dediler. Hani filan diye. Şimdi babama da bu hikaye, babam da itikatı çok sağlam. Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Buradan da selamlar olsun her birine inşallah.
Selamlarım olsun, hürmetlerim olsun. Ellerinden öpüyorum annemin, babamın. Bu hikayeyi anlattıktan sonra dedi ki doğru söylemiş dedi. Allah büyüktür dedi o zaman. Bismillah dedik. Öyle bugüne kadar geldik. Hamdolsun. Rabbim onun emrini yerine getirdiğimiz için benim boynumu bir kere bile bükmedi.
Şu an hiç yemek sevdiğimi belli etmeyeceğim.
Hiç bozmayalım.
Ama yiyecektim. Şimdi sizlere evrensel çatal bıçak dilinden bahsetmek istiyorum. Bunu bilmeniz niçin önemli? Çünkü bu dili bilen restoranlara gittiğiniz zaman zorluk çekmeyin diye bence öğrenmeniz gerekiyor hepinizin. Çatal bıçak dilinde ara verdim ne demek? Ara verdim şu demek. Yani bu devam edeceğim, tabağımı almayınız demek. Bu ara verdimin işareti. Kültürümüzde tabağımıza konulan yemeği bitirmeye gayret gösteririz. Lakin onu beğenmediniz ve ikinci tabağa geçmek istediniz veya tabağınızı bitirdiniz, ikinci tabağı almak istiyorsunuz. Bunu ne şekilde söyleriz? Şu şekilde, yani ikinci servisime geçebilirsiniz. Şimdi yemeğinizi bitirdiğinizde çatal bıçağınızı nereye koymanız gerektiğini göstereceğim. Çatal bıçağınızı direkt bu şekilde bırakabilirsiniz. Lakin yemeği nefis bulduysanız çatal bıçağınızı şöyle sağ tarafa doğru çevirebilirsiniz. Tabağın içine bu şekilde bırakabilirsiniz. Bu dil evrensel bir dildir. Gittiğiniz her yerde bu dili anlayan insanlarla karşılaşırsınız. Yemeği beğenmediniz. Yemeği beğenmemek olmaz. Yani yemek Allah'ın bir nimeti. Lakin içerisinden kötü bir şey çıktı diyelim. Bunu nasıl mutfağa ifade edersiniz? Çatalı böyle koyarsınız ve bıçağı çatala bu şekilde geçirirsiniz. Bu aslında yemek çok kötüydü demek. Biz yemek çok kötüydü demeyiz. Ben bunu hiçbir zaman kullanmamışımdır. Herhangi bir şekilde yemeğimde bir sıkıntı varsa zaten oranın işletme müdürüyle görüşürüm. Dolayısıyla bu bize uygun bir hareket değil. Çünkü biz nimete kötü demeyiz. Çatal bıçak dili de bu şekilde.
Otobüsü bekliyorum. Yukarıda çok ses almıyor da aşağıda şurada otobüs üstümüzden geçiyor gibi oldu. Başlayayım mı? Her zaman bir kişiye, özellikle yeni tanıştığımız kişilere sen şeklinde değil, siz şeklinde hitap etmemiz gerekir. Yeni tanıştığımız kişilere canım, hayatım gibi kelimeler kullanmamalıyız. Tanımadığımız kişilere yenge, amca, yenge hanım gibi hitaplarda bulunmamalıyız. Özellikle hanımefendi, beyefendi en güzel hitap şekillerinden bir tanesidir.
Ben şimdi bizi izleme zahmetine katlanan dostlarımızdan, gençlerimiz.
Çok gençler izliyor hocam, emin olun.
Biliyorum, biliyorum bunu öğrenme fırsatım oldu. Üşenmesinler, açsınlar ve kendilerine şöyle bir görev versinler, vazife versinler. Desinler ki ya bugüne kadar nasıl yaşadıysa yaşadık. Üzerimize ne geldiyse geldi, tamam. Da bundan böyle günde 3 sayfa okuyacağım. Kim engel olabilir bana? 10 dakika daha az ilgileneceğim sosyal medya denen şeyle. Her gün 10 dakika, 3 sayfa. 10 dakika 3 sayfa desinler. 40 gün sonra görüşelim. İstikrarla bir iyiliği, bir güzelliği 40 gün devam ettiren kişinin karakteri değişir, kimyası değişir.
Muhakkak.
İnsanoğlu öyle bir şey.
Evet.
Yeter ki sabretsin, yeter ki kararlı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hocam son sözünüz var mı?
Var. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh.
Normalde bu noktada değil mi, keşke beyefendiler kalksa, hanımefendiler otursa. Biz bunu istiyoruz. Çok zor olmasa gerek. Ama şöyle bir hashtag başlatabiliriz. Yer ver diye. Yer ver. Yani. Pardon. Hadi bakalım. İnene yol veriyoruz arkadaşlar.
Ben yol veriyorum zaten.
Seni tebrik ediyorum o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim.
Seni tebrik ediyorum. Herkesin bir toplu taşıma anısı vardır. Geçenlerde rast geldiğim bir olayı sizlere anlatmak istiyorum. Ben vapurla karşıya, bu tarafa, Eminönü'ne doğru geçecektim. Orada tam kartların girişinde kartını okutmaya çalışan bir yaşça büyük bir amca vardı. Arkasındaki gençler de hadi amca ya seni mi bekleyeceğiz gibi tavırlarla amcayı o kadar sıkıştırıyorlardı ki eli ayağına dolaştı. Aslında kartındaki bakiyesi bitmişti. Sadece mevzu buydu. Sadece orada o gencimizden beklenen ona yardım etmesiydi. Amca bir sorununuz mu var? Size nasıl yardım edebilirim? Bunları yapmak bu kadar zor değil. Orada onu heyecana getirmek, elini ayağını dolaştırmak, bu yapabileceğimiz en kötü kötülüklerden bir tanesi.
Çağrı filmi var mesela. Her sene Ramazan'da mutlaka TRT'de gösterilir.
Evet.
Hatta aynı duyguyla da izleriz ve sanki şey gibi hissederiz.
Hala aynı duyguyla izleriz. Üstüne film.
Yani sanki Çağrı filmi bu sene izlemesek orucumuz makbul bir oruç olmayacak. <laughs> Şimdi bunun yönetmeni Mustafa Akkad'ın bir Fransız dergisine verdiği bir röportaj vardı. Diyorlar ki siz bu filmi çok büyük çilelerle çekildi biliyorsunuz. En son bir kovuldular, sonra Kaddafi himayesini aldı falan.
Evet.
Ciddi bir sermaye, ciddi bir para akıtıldı ve meydana geldi. Her sene de izleniyor. Sırf Çağrı filmi vesilesiyle 8.000 küsürdü, rakamı hatırlamıyorum, ihtida eden insan var.
Evet.
O film vesilesiyle. Şimdi bunun üstüne biz bir film koyamadık. Bu çapta ve bu ruhta bir film koyamadık.
Bu ruhta yani, evet.
Hatta onu bunu bırakın. Sırf o film müziğinin bir benzerini bile yapamadık.
Evet.
Şimdi Mustafa Akkad'a Fransız dergisi soruyor mülakatta. Diyor ki neden böyle bir film yapma gereği hissettiniz? Verdiği cevap aslında bence Müslümanlar için çok kıymetli bir cevap. Diyor ki benim insanlara anlatmak zorunda olduğum bir hakikat vardı. Fakat ben konuştuğumda insanların bana değil, gözlerinin sinema perdelerinde olduğunu fark ettim. Ben başlarını bana çevirmelerini beklemek yerine baktıkları yere geçmeyi tercih ettim.
Ve onların diliyle konuşmayı.
Aynen öyle. Şimdi insanlar nereye bakıyor en çok? Cep telefonlarına bakıyor.
Evet.
O zaman biz burada olmalıyız. Cahiliye Mekke'sinde biri bir şey söyleyeceği zaman Safa Tepesi'nin üstüne çıkar ve oradan seslenirmiş insanlara. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakıyorsunuz. Mescid-i Nebevi'de de bir iki basamaklı önce bir ağaç kütüğüne sonra iki basamaklı bir minber gibi bir şeye çıkıyor. Yüksek yere niye çıkar konuşan? Sesim her yerden işitilsin, yüzüm her yerden görülsün diye. Bugünün yüksek yeri YouTube'dur. Bugünün yüksek yeri yapay zekadır. Bugünün yüksek yeri sinemadadır ve biz burada olmak zorundayız. Bir tane daha çekelim mi yedek?
Evet. <laughs>
<laughs> Çok güzel olmuş burası maşallah.
Günümüzde yapılan gösterişli sofralar, bir hafta öncesinden misafire hazırlanma durumu, her şeyi mükemmel gösterme tutumu maalesef misafir ağırlama kültürümüzü eksiltti. Yani bizler artık evimizde misafir ağırlamak istemiyor hale geldik. Neden? Aman işte camımı görmesin, perdemi görmesin, beni bu sunumla ağırlamıştı, ben bu sunumun karşılığını veremem gibi durumlar yüzünden maalesef maddi bir bakış açısı, materyalist bir bakış açısı yüzünden misafirlikler de azaldı. Misafirimiz geleceği zaman elbette ki elimizden gelen en iyi şekilde sunum yapmalıyız. En iyi yemekleri onlara sunmalıyız. Biz ne yiyorsak aynısını onlara, misafirimize çıkarmalıyız. İhtimam göstermeliyiz. Elbette ki bu dinimizde de olan bir durum. Lakin bizim asla çıkarıp yemediğimiz tabaklar veya sadece misafir için alınmış, misafir gelince konulacak sunumlar, bunlar maalesef aşırıya kaçtığı zaman ne misafir rahat ediyor geldiği evde, ne karnı doyuyor güzelce, ne rahat edebiliyor.
Aslında bunun karşılığını vermek için bunu dert ediniyor. Ne yapılan sohbetin tadı oluyor, ne samimiyet oluyor. Bunlardan biraz sıyrılmak gerekiyor. Kimseyi tatmin etmek zorunda değiliz. Yani bizim evimiz o anda topladığımız kadarı olabilir. İşte camınız belki kirlidir, yetişememişsinizdir, bebeğiniz vardır veya canınız o an yapmak istemiyor olabilir. Bir hafta öncesinden temizliğe başlamak, yemeklere 3 gün öncesinde başlamak. Aslında bunun nedenini sorgulamak lazım. Gerçekten o misafiri önemsediğimiz için mi? Yoksa evime gelip aa camı kirliymiş, perdesi şöyleymiş, koltuğu böyleymiş, biz geldik ama iki çeşit yemek yapmıştı demesin diye mi? Bu ayrımı iyi yapmak lazım. Ve kimsenin gerçekten ne diyeceğiyle ilgilenmeyin. Şayet hakkınızda üçüncü bir kişiye bunu aktaran biri varsa o kişi zaten sizin evinize misafir olmayı hak etmeyen kişidir. O kişiyi de davet etmeyin. Kapıya gelen misafir de elbette ki geri çevrilmez. Onu olan ne varsa, artık evinizde ne varsa, işte peynir ekmek mi var, neyse onu çıkartıp onu ağırlamak. Sonrasında da senin gelmenden çok mutlu oldum, lakin bir daha ne olursun haber ver ki seni daha güzel ağırlayabileyim şeklinde bu uyarıyı yapmaktır kendisine. Karşı taraf şu tutumu izleyebilir. Olur mu canım, ben yabancı mıyım, ne hazırlığa gerek var diye bir tutum izleyebilir. Lakin hazırlıktan kastınız sadece yapacağınız yemek değil. Belki o an ruh haliniz müsait değil. Belki o an tek başınıza vakit geçirmek istiyorsunuz. Bunlar da söz konusu. Dolayısıyla en güzel cümlelerle aksettirilmelidir. Yani ben seni hem güzel ruh halimle hem güzel sunumlarımla ağırlamak isterim. O yüzden lütfen bana haber ver. Bunun seninle alakası yok. Bu sadece benim bir prensibim diyebilirsiniz. <laughs> Bu kadar. Başlayalım mı? Özellikle renk seçimlerimizde tenimize uygun, elbette ki yaşımıza ve yerine uygun seçimler yapmamız gerekiyor. Çok fazla renge girmeden biraz daha sade geçişler ve olabildiğince 3 tondan fazla renk kullanmamak gerektiğini düşünüyorum zarif bir görüntü için. Elbette son dönemlerde neler görüyoruz? Kocaman logolu markalar görüyoruz. İnsanlar böyle sanki o markanın temsilcisiymiş gibi markaları üzerlerinde taşıyorlar. Bu zarif bir görüntü için olmamasını istediğimiz bir durumdur. Çünkü sizler zaten duruşunuzla, hitabetinizle, bilginizle, donanımınızla oradasınız. Dolayısıyla bu markalara bu kadar gösteriş şeklinde bir ihtiyacınız yok. Şayet bir marka giyecekseniz bunu daha gizli saklı markalarla da üzerinize taşıyabilirsiniz. Zarif bir görüntü elde etmek istiyorsak bunlara dikkat etmeliyiz. Biz şu dönemde çıplaklığı bir giyinme tarzı olarak algılamaya başladık. Bizim böyle algılamamızı isteyen bir düzen var maalesef.
Lakin gençlere de buradan seslenmiş olalım. Çıplaklıkla giyinmek çok başka şeylerdir. Dolayısıyla kıyafetlerinizi tercih ederken bize en başta öğretilen gibi aslında edeben birçok yerimizi kapatmamız gerekiyor. Unutmayın, giysi çok önemlidir. İslam dinimizde elbette ki nasıl kapalı olmamız gerektiği ayetlerle sabittir. Bizler şimdi sokakta yürüdüğümüz zaman modaya uygun işte crop dedikleri işte göbek açık, şortlar vesaire birçok görüntüyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Ve bunu özgürlük adı altında maalesef ki yapıyorlar. Lakin çıplaklık özgürlük demek değildir. Şimdi özgürlüğün tanımını yaptığımız zaman özgürlük aslında vazgeçebilme potansiyelidir. Yani siz neyden vazgeçebiliyorsanız o kadar özgürsünüzdür. Dolayısıyla giymiş olduğunuz kıyafetle özgürlüğün hiçbir alakası yoktur. <laughs> Bunun montajını kim yapacak? Çok eğlenceli ya. Nasıl söylenir bu? Çok kötü ya. <laughs> Sana ne be bilmem ne falan diye. Nerede kaldım? Devam edeyim mi sizce buna?
Efendim ben yani heybesinde bugüne kadar günahtan öte bir şey biriktirememiş bir kimseyim. Ama şunu biliyorum. Eğer biz ayağa kalkmaz isek, eğer biz kim olduğumuzu unutur isek, Anadolu istila edilme tehlikesiyle yüz yüze. O yüzden geldik geçiyoruz bu dünyadan. Dürüstçe halimizi ortaya koymak, bize ait hazinenin farkına varmak. Ki onlar yok değil, yok olmuyorlar.
Açın artık bu hazine sandığını diyorum. Açın artık.
Gözünüzü seveyim. Eyvallah. Yani bunu yapmak bizim çocuklarımıza inşallah nasip olsun. Ama biz de dürüstçe artık kendimizi bir sigaya çekmek noktasında olduğumuzu itiraf edelim. Bir şeylerde hata var. Eğer hata olmayaydı neticeler böyle tezahür etmezdi. Çocuklarımızdan elbette beklentimiz büyük. Onlar için gayrete geliyoruz. Ama esas korkarım yükün büyük bir kısmını onlar üstlenecekler. Bugünden öz disiplinle, boykotla, efendim bir sorgulama içinde bizim çizdiğimizden daha iyi bir yolun arayışında olsunlar.
İnşallah. İnşallah. Ben evlatlarıma diyorum, gençlerime güveniyorum. İnşallah bizden daha güzel günleri görecekler. Ben muhakkak bundan eminim.
Buna dua ediyoruz. İnşallah.
Eminim İnşallah. Farsça'da neşe meclisi, <laughs> kahvemi içmedim daha. Söylemiyorum. Burayı bana ekleyin ses olarak <laughs> dışarıdan ekleyin. Farsça'da neşe bence burayı söylemeyeyim yani. Bunu çıkartmak <laughs> istiyorum. Eş, dost, büyük eş. Ben bugün konuşamıyorum herhalde, kahvemi daha içmedim. Kayınvalideler gelinlerine harçlık verirdi. Belki bu geleneği sürdüreniniz vardır diye düşünüyorum. Şahsen ben hala harçlığımı alıyorum, hediyemi alıyorum. Çünkü bu güzel geleneği biz ailemizin içerisinde de yaşatıyoruz. Eskiler bilir ki Muhakkak bu geleneği yaşatıyorlardır diye düşünüyorum. Osmanlı zamanında da kayınvalideler gelinlerine bayram günü bir hediye, bir bohça olabilir veya bir harçlık olabilir. Gelinlerini bundan mahrum bırakmıyorlardı. Nedir? İlk defa bu aileye girmiş ve sen de benim bir evladımsın mesajını vermek burada asıl olan. Bu tür gelenekler Osmanlı toplumu içerisinde kadınların, çocukların, çalıştırdığımız işçilerin, elemanlarımızın fark edilmesi için, onların da çok çok değerli olduğunu vurgulamak için sürdürülmüş Osmanlı zamanında. Belki bizler de bugüne taşımak isteriz. Beni hızlandırarak dinliyorlarmış biliyor musunuz çarpı 2'de? Bize çocukluğumuzdan süregelen, öğretilen bazı şeyler vardır. Aman çocuğum uyumlu ol, aman farklı fikrini beyan etme gibi. Bizler de ortamdan ayrışmamak için arkadaşlarımızdan farklı olan fikirlerimizi dile getirmekten çekiniriz. Lakin saygın kişilikler farklı fikri olsa dahi bunu ifade edecek kelime haznesine sahiplerdir ve bunu ifade etmekten asla çekinmezler. Bunu biraz örneklendirelim. Örneğin size biri bir davette bulunuyor. Diyor ki çay mı içelim, kahve mi, sinemaya mı gidelim, kafeye mi gidelim? Burada fark etmez demeyin lütfen. Çünkü saygın bir birey olmak istiyorsanız fikriniz olmasa dahi o konuyla ilgili bir yer seçin. Kahve içmek istiyorum. Rafine zevkleriniz olsun. Köpüklü bir kahve içmek istiyorum. Şu sinemaya gidelim derim ben. Yani kararlarınız net olsun bu konuda. Saygın bir birey olmak istiyorsanız bu çok önemli bir ayrıntı. Bize çocukluk <laughs> anlamlan. <laughs> Ben yine başladım arkadaşlar.
Harrem, Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'ı sundu.